Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an işten çıktım, eve doğru gidiyorum. Bir içerik üretmek istedim size. Ne hakkında? Yaklaşık iki haftadır video atamıyorum. Ufak bir kaza geçirmiştim, bileğim kırılmıştı. Bu süre zarfında bir video attım önceden çektiğim ama yaklaşık on güne yakın süredir kanala video gelmiyor. Normalde haftada iki video atmaya çalışıyorum. Bunun için çabalıyorum. Bunun bilgisini vermek istedim. Ayrıyetten işten eve giderken de öyle bir vlog tadında bir video olsun istedim. Ve kanal için düşüncelerimi de aktarmak istiyorum. Ne yapacağım? Nasıl içeriklerle devam edeceğim? Şöyle kafamda şu var daha doğrusu. Bisiklet olayına devam edeceğiz. Elektrikli bisikletle ilgili deneyimlerimi size anlatmaya devam edeceğim. Yaşadıklarımı, tecrübelerimi. Ama sadece bununla da yetinmeyeceğim. Zaten kanalın logosunda da gördüğünüz gibi bir teknoloji kanalı olmak istiyorum. Teknolojiden kastım da sadece bir şeye odaklanmak değil de teknolojiyle ilgili var olan her şeyi kullanıp incelemek, bu deneyimleri sizle paylaşmak istiyorum. Bunun içerisinde telefon da var. E, telefonun içerisinde olan yazılımla ilgili root olur, T V R P olur, bu gibi şeyler olur. Bunlarla ilgili video isterseniz bunlar da var. Bir televizyon da olabilir. Yani şunu söyleyeyim, teknolojiyle ilgili her şey olabilir. Sadece iki farklı ikilemdeyim. Ee, telefon için farklı bir kanal mı açsam, yoksa bu kanalda hem bisiklet hem telefon devam etsem, bunun ikilemi içerisindeyim. Bir yanım diyor ki bir tane daha kanal aç, bisiklet <laughs> videolarını sadece buraya yükle. Diğer kanalda elektronik eşyaları incele, deneyimlerini paylaş. Bir diğer yanımda diyor ki yüzde elli elliyim şu an. Ee, bu, bu kanalda hepsi bir olsun. Bununla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız, bana yardımcı olursanız, fikirlerinizi beyan ederseniz mutlu olurum. Çok yakın bir süre içerisinde parametre ayarları ve anlamları hakkında bir video gelecek. Bununla birlikte arıza kodlarını sizlerle paylaşacağım. Ee, bu videoda çok yakında kanalda olacak. Lütfen takipte kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.